Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepimiz Adalet Bakanlığı'nın yapacağı alımı bekliyorduk. Bugün duyuruyu verdi arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlarım Adalet Bakanlığı'nın resmi sitesine gidip oradan görebilir. Şimdi icra katipliği ve zabıt katipliği olmak üzere iki tane alan var. Bunlara başvurabilmemiz için bizim bilgisayar sertifikamızın olması gerekiyor. Eğer yoksa bilgisayar dersi almış olmamız gerekiyor. Eğer ki bunlardan ikisi de yoksa kesinlikle başvuramıyoruz arkadaşlar. Başvurduğunuz anda zaten eğer oraya sertifika ya da bilgisayar dersini aldığınıza dair bir transkript yüklemediğiniz sürece başvurunuz reddediliyor. Şimdi bize bu duyuruları veriliyor ama bu duyurularda birkaç tane bilgiler yazıyor. Biraz uzun. Bunları okumuyoruz ve hani yanlış yapıyoruz. Başvurumuz iptal ediliyor. Tek bir tane başvuru hakkımız varken o da boşa gidiyor. Daha önce gördük arkadaşlar. Başvurusu reddedilenler listesi zaten paylaşıldı. Yani siz de o duruma düşmeyin. Şimdi bakalım geçerli mi değil mi? Burada icra katipliği alımı için arkadaşlar hemen burada bir tane madde var. Okuyayım onu size. En az lise veya dengi okul mezunu olup örgün öğretim yoluyla verilen daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamladığını belgelemek veya başvuru tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı veya kamu kurumu ve kuruluşlarınca düzenlenen kurslar sonucu verilen daktilo ya da bilgisayar sertifikasına sahip olmak diyor. Arkadaşlar açık öğretimden okuduğunuz bir bölüm vardır ve siz orada bilgisayar dersi almışsınızdır. Bu kabul edilmiyor arkadaşlar. Yani en azından icra katipliği için söyleyeyim. Örgün öğretim yoluyla almış olmanız gerekiyor. Zabıt katipliği için olan maddeyi de hemen okuyalım. O farklı bir duyuruda olduğu için hemen onu da size göstereyim. Şurada maddesi vardı. Hemen bir saniye. Fakülte veya yüksekokullarının bilgisayar bölümü, Adalet Meslek Yüksekokulu veya meslek yüksekokullarının adalet, adalet ön lisans veya ceza infaz ve güvenlik hizmetleri programı, lise veya meslek liselerinin adalet alanı ve ilgili mevzuat uyarınca bunlara denkliği kabul edilen program veya alanlar ile diğer lise ve dengi okulların bilgisayar veya bilişim teknolojileri alanından mezun olmak diyor. Eğer ki diyor bu bölümlerden mezunsanız sizden e, daktilo ya da bilgisayar sertifikası istenmeyecektir. Bilgisayar dersi görüp görmediğinizle alakalı bir şey de istenmeyecektir diyor. Ama diyor ki yukarıdaki sayılanlar dışında en az lise veya dengi okul mezunu olup daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamladığını belgelemek veya en son başvuru tarihi itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı veya kamu kurum ve kuruluşlarınca düzenlenen kurslar sonucu verilen daktilo ya da bilgisayar sertifikasına sahip olmak. Daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamlayan aday buna ilişkin resmi belgeyi, daktilo veya bilgisayar sertifikası bulunan aday ise sertifikayı e-devlet başvuru esnasında sisteme yükleyecektir. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eğer ki bunu sisteme yüklemezseniz, mesela sertifikanız var, bunu sisteme yüklemediniz ya da bilgisayar dersi görmüşsünüz, bunu sisteme yüklemediniz. Sistem zaten otomatikman sizin başvurunuzu zaten arkadaşlar reddediyor. Yani anında reddetmiyor da hani zaten eksik gösteriyor orayı, başvuruyu tamamlayamıyorsunuz. Tamamlasanız bile zaten hani yüklemediğinizi gördüklerinde zaten başvurunuzu iptal ediyorlar. E, o yüzden buna dikkat edin. İnşallah videomun size faydası olmuştur. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.